Bir adam vardı. Ne bir alim, ne bir veli. Sıradan bir kuldu ama kalbinde küçücük bir iyilik taşıyordu. Bir gün yolda bulduğu susuz bir köpeğe su vermişti. O kadar. Sonra yıllar geçti. Hayatı da ömrü de o küçük iyilikle sessizce devam etti. Bir gün o adam da herkes gibi ecelin kapısına geldi. Melekler karşısında durdu, ellerinde defterleriyle. Biri dedi ki, bu kulun ne ameli var? Diğeri cevapladı, bir tek iyilik, bir köpeğe su vermiş. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Bu hikaye merhametin ne kadar büyük bir kapı olduğunu hatırlatsın. Adam utandı. Ya Rabbi, ben bu kadar az şeyle nasıl cennetini umabilirim? Dedi. O sırada gökyüzü bir anda aydınlandı. Rahmetin sesi geldi. Ben merhamet sahibiyim. Merhamet eden kuluma merhamet ederim. Bir anda önünde bir bahçe açıldı. Kuş sesleri, ırmaklar, sonsuz bir huzur. O susuz köpeğe verdiği su şimdi cennet ırmağı olmuştu. O bir damla bir bahçeye dönüşmüştü. O anda anladı. Hiçbir iyilik küçük değildir. Çünkü Allah en küçüğü bile büyütür, affa çevirir. Bir damla su bazen bir cennetin kapısını aralar. Ay lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.